Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün oynayacağımız desteği biz değil dükkandaki kartlar belirleyecek. Sizin de bildiğiniz gibi dükkanda 6 tane kart bulunuyor. 6 tane kartı desteğe aldıktan sonra 2 kartlık boş yerimiz kalıyor. O 2 kartı da desteğe uygun olan kartlardan seçeceğiz. Evet, şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen dükkana inelim. Bu arada buradaki kartları almayacağız. Bunlar zaten özel teklif. Biz daha çok dükkan yerinde önerilen kartlardan bir deste yapacağız. İnelim artık. Evet, bu kartlar tabii ki deste yapmaya uygun değil. Yani bu desteyle zaten kimseyi yenme şansımız yok. Hem de bu videoda hile yapmış olabiliriz. Çünkü satın alındı yazıyor hepsinde. Yani ben bu kartları daha önceden görmüşüm zaten. O yüzden deste yapacağımız kartları bu dükkandan değil de diğer dükkandan alalım. Diğer dükkanda 12-13 tane önerilen kart oluyor diye biliyorum. Daha doğrusu satın alabileceğimiz kart oluyor. Bunlardan en son 8'liği seçelim. Yeni bir emoji gelmiş bu arada. Dur bakayım şunun sesini bir daha dinleyeyim. Yani fena değil bu. Güzel kullanılabilir. Son 8 karta bakalım. Lanet olsun. Ya arkadaşlar ben bu desteği yaptım da bu deste hiç iyi olmadı sanki ya. Yani iksir ağırlığı bile böyle 5-0. Bizim bununla maç kazanma ihtimalimiz yok ki. 4-5 tane maç atsak bir tane maç kazansak iyi durumdayız diyeceğim. Acaba diğer dükkandaki kartları mı alsaydık? Diğer dükkan sanki daha iyi diyeceğim de Golem, Elektrodev, Elit Barbar buna bakalım. Mega Şövalye, Oduncu, Golem. Sanki bu daha iyi ya. Şu an oynadığımız deste diğer dükkan destesine göre daha iyi galiba. Neyse ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. İslam Bakli geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Adam Mısır'dan bağlanıyor. Klan isminden anladım. Doğrudan oduncuyu gönderelim. Evrim hızlı dönsün en azından. Adam biraz kart atmasa da iksir toplayıcı falan diksem. Çünkü zaten savunma yapamayız ki bu desteyle. Destenin iksir maliyeti çok ağır. Arkadan bir iksir toplayıcı bıraksam köprüden girebilir ama neyse bırakayım abi. Adam da arkadan çıktı. Belki cehennem ejderhası ile güzel bir savunma da yapabiliriz. Şimdi Valkür geliyor. Cehennem ejderhasını atsan bir türlü atmasan bir türlü şunu erkenden keseyim bari de. Belki birazdan arkadan golemle çıkarım. Adam da golem oynuyormuş. Hayır, adama sövemiyorum da şimdi. Çünkü kendi oynadığım desteğe bakınca adam daha iyi durumdadır kesinlikle. Oyunun en barzo destesini yaptık yanlışlıkla istemeden. Burada birazdan zehir mehir de atabiliriz ama gerçi oduncu atsak oduncu ölünce daha öfkesi falan da çalışıyor ya. Şöyle bir oduncu bırakalım. İkinci iksir toplayıcıyı çevirebilirim. Şu anlık güzel oynuyorum sanki ama dur bakayım. Daha fazla savunma yapmak istemiyorum. Tamam, bir iksir toplayıcı bırakalım. Oduncu orada zaten gerekeni yapacaktır. Ulan bu desteğe göre iyi savunma yaptık yine de. Haydut sen yaşarsın. Piçe bak, yıldırım attı. Ahlaksız oyuncu, ahlaksız. Mega şövalyeyi atmadık, o yüzden evrimi de dönmedi bununla. Şimdi Mega'yı bırakmayalım. O Valkür vursun. İstediği kadar hasar vursun. Ben diğer taraftan oynayacağım. Bu taraftan oynamak isterse 3 taca kadar gidebilirim bu arada. Oynasın. Şu an iksiri yoktur bana göre. Golemi nasıl savunacak acaba? Bunu yıkıp yıkmaması önemli değil. Zaten oradan şimdi bir iksir alacağım. Sonra yıkılırken bir tane daha alacağım. O yüzden kar kardır. Bu hatamı kesinlikle tutamaz bu arada. 3 taca geliyorum. Hatta şöyle haber de vereyim. Dur bakayım basabilirsem emojiyi artık.
Şimdi bir mega şövalye bırakalım. Zehri döndürmem lazım ama 2x'e az bir zaman kaldı. Birazcık bekleyelim. Bu arada bizim golem 14 levelmiş. Onu keşke 15 yapsaydık. Şu an fark ediyorum. Tamam, devam edelim. 3 taca geliyorum. Sen sağ taraftan oduncu yarasa bassana oğlum. Neyi bekliyorsun? Ben de şöyle seni iyice bir barz olayım. İyice şöyle bir birbirine katayım o kulelerini. Hadi bakayım. Yok, Valkür'le orayı savunamazsın. Oduncuyla da savunamazsın. Onu yapamazsın öyle şeyler. Tamam, zehri de atmış olmak için atalım. Gene de güzel savundu, farkında mısınız bu arada? Şimdi evrimli mega şövalyeyi hızlıca döndürelim. 3 tacı her türlü alacağım buradan. Hala hala yarasa atıyor. Hala garibanca yarasa atıyor. Ulan zaten golemi 15 level yapsam. Şimdi ne yapacaksın? Gerçi bunu tutabilir. O yüzden evrimli oduncu da bırakalım. Onda da oduncu dönmek üzeredir. Bir de haydut bıraksak şöyle. Oduncu sendeyiz. Kes bakayım onları. Aslanım benim. Şu güce bak. Mega fırlat onu. Amele sümüğü gibi sağdan sola vur. 3 tacı çekeyim kafire şöyle. <laughs> Gerçi adama kafir falan dedik. Adamın ismi bile İslam'mış lan. Keşke buna öyle yüklenmeseydik o kadar. Bir de mübarek Ramazan ayında. Evet, olan oldu. Şuradan bir büyülü sandık açıp efsaneviyi çıkartacağım. Hissettim çünkü ben biliyorsunuz iyi hissederim. Destansı çıkartacağım. Golem gelecek. Yakın bir tahminde olsun. Yakın bir tahminde. Golemi unutmadan 15 level yapalım şunu da. Şurada kart güçlendirme iksirimiz var. Güzel. Her şey 15 levelmiş şu an. Her şey 15 level. Bir diğer rakibimizi bulalım. Tamamdır. Bir diğer rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Gerçi biz adamlara bol şans diyoruz da adamlar birazdan bize söver zaten. Hani destemizi gördükten sonra ooo, avcısı evrimli mi acaba? İşaret çıktı mı avcıda, göremedim. Avcı eğer evrimliyse çok sıkıntı. Bir gece cadısı bırakalım. Belki önüne kraliyet devi falan gelirse cehennem ejderhasıyla bir savunma yaparız. İşte bak bu hoş olmadı biliyor musun? Şimdilik yani bir şey de atasım gelmiyor. Şuradan bir cehennem ejderhası. Ana kuleyi falan açtırmayacağım şu an hiç. Cehennem ejderhasının önüne golem atsak çok güzel olurdu da. Neyse, çok abartıya da girer o ya. O biraz hasar versin. Alev topunu harcaması güzel oldu. Abi avcıyı durdurun artık ya. Ne kadar vurdu bu böyle. Tamam, en azından alev topunu elinden çıkarttığı için iksir toplayıcımız rahat rahat bize iksir kazandıracak burada. Cehennem ejderhasından da hiç faydalanamadık. Sadece alev topunu elinden çıkarttırdık işte. Orayı salalım, orayı salalım. Çok daha iyi orayı salmamız zaten. Tamam. Buna da 3 taca geleceğim işaret atalım da şu an 3 taca gelmek için yeterli bir atak yapamadık tabii. Ama iki taraflı da oynamak pek içimden gelmiyor. Ama avcı çok fena hasar vuracak. Yapacak bir şey yok, mecburum. Bir gece cadısı bırakalım diğer taraftan. İki taraflı oynamayacağım tabii ki. Destemiz çok ağır olduğu için zaten iki taraflı girmemiz de mümkün değil. Bir cehennem ejderhası bırakalım mı? Eyvah eyvah, cadıyı çekecekler bizim orada. Keşiş salağını öldürdük en azından da. Balıkçı öl lan. Lan öl. Bir an korktum ha. Şöyle bir zehir. Kahpeyi erken öldürelim. Kızıl kafiri orada. Şimdi oduncuyu ortadan basıp cehennem ejderhasının canını birazcık koruyacağım. Ama bu kuledeki prensesin gözleri nasıl gördü öyle?
Neyse en azından oduncuyla vurduk biraz da. Adam bize 3 taç çekmek istese bile bir fırsatı var şu an ya. O çok kötü bir durum. Neyse. Şimdi arkadan bir haydutla çıkalım. İksir toplayıcı en azından bize güzel iksir kazandırıyor burada. Avcıyı savunmak için hiçbir şey yapmayacağım. Bu sefer yapacağım artık. Bir mega şövalye şöyle arkaya doğru bırakalım. Ağ atsa da kule onu öldürecektir. Güzel. En azından evrimli mega şövalye dönecek elimde. Çok güzel. Bunu harcaması işte süper oldu. Ama bunu yapmasaydı keşke. Bir gece cadısı bırakalım. Abi direkt golemle gireceğiz ya. Fişekçi de ne yaptı öyle? İkinci tacı oynayalım mı? Gece cadımız da devam ediyor ya oradan. Konuşamadım ama ne demek istediğimi bence çok rahat anlamışsınızdır. Oho, büyük hatalar bunlar. Şimdi 3 tacı o denemek zorunda ama buradan vermem. Bir haydut bırakalım şöyle. 2000 canı var hala. Bir alev topluk canı kalmaması lazım kulemizin. Evet, iyi oyundu. Bitirdik. Tebrik edelim. Gayet güzel direndi adam da. Hala alev topu atıyor. Kulemin 1000 canı var orada. Onu bunu bırakın da şu ana kadar sadece 2 tane maç attım. Ard arda ikisine de 3 taç çektik. Deste beklediğime göre çok iş yapıyor bu arada. Hani deste acayip barzo böyle iş yapmaz diye düşünüyorum ama bir şekilde çalıştırdık bunu. O yüzden bunun şerefine şuradan bir sandık açalım. 4 yıldız diyor. Kesinlikle bir şey verecek. Altın vermede ne verirsen ver. Şüpheli çalı. Neyse bunun çıkması iyi oldu. En azından Supercell ekibinin avradını gözlemeye giderken böyle şüphe çekmeyeyim diye bunun içine saklanıp gidebilirim. Onun dışında şuradan büyülü sandıktan bu sefer efsanevi vuracağıma %100 eminim. Hatta bir tahmin de vereyim gördüğünüz gibi. Buz büyücü ya da haydut çıkacak diyorum. Veya oduncu. Bu üç tahminden biri çıkacak kesinlikle. Evet. Allah kahretsin. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk derken Japon bir oyuncu geldi ama inşallah yenilmeyiz. Şu an desteme hiç güvenmiyorum bir de. Adamın destesi umarım böyle bize göre anti bir deste değildir. İlk attığı kart kafes evrimi. Evrimli çünkü işaret çıktı üstünde. Oduncuyu arkadan bırakalım, bunun evrimi dönsün. Zaten şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. İksir toplayıcısı dönene kadar kart atmak zorundayım sadece. Oduncu sana güvenebilir miyiz oğlum? Abi Mega'yı falan arkadan çıksam mı diyorum da bir yandan da iksir harcamak istemiyorum. Ben cehennem ejderhası. Hadi vur lan kuleye şöyle. Tamam, Mega'yı yapacak bir şey yok. Şöyle ortaya atalım. İki tarafta gelsin buralara. Cehennem ejderhası sana biraz da olsa güven... Çok da güvenmiyorum da hani güvenmek istiyorum en azından. Hadi bak. Güzel ya. Yani savunmayı yaptık sadece de güzel. Muhafız destesini bu desteyle nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Adam rahat bir savunma yapabilir ama biz rahat bir saldırı yapamayacağız. Umarım deprem, zehir veya yıldırım yoktur. Yıldırım bu tarz destelerde olmaz gerçi de zehir varsa da kötü benim için. Tamam, gece cadısını bırakalım. Şimdi bunun önünü de desteklemek istemiyor. Orospu çocuğunu görüyor musunuz? Neden yıldırım aldın? Japonsun diye, yani Japonsun diye. Anti-ol diye oyun böyle zorla size bu desteleri veriyor. Baksana abi. Sadece yıldırım attı göt. Sadece yıldırım attı, bir kuleyi aldı. Yok abi, salaklık bizde ya. Salaklık bizde. Biz Japon'a yenilecek adam mıyız normalde? Bekleyecektik. Ne zaman böyle dükkana güzel kartlar gelirse sanki böyle bilmiyormuş gibi salağa yatıp aa bugün bu kartlar gelmiş, şansımıza güzel denk gelmiş deyip deste yapıp gidecektik yani. İşte şöyle videolarda objektif olayım diye kartlara bakmıyorum videodan önce de keşke baksaymış. Bak şimdi Japon'a mağlup ediyor kader bizi çünkü. Kader bizi Japon'a mağlup ediyor.
Evet. Neyse, sinir olacak bir şey şu anlık yok tabi de. Bir mega şövalye bırakalım. Solu zaten saldım bu arada. Solu hiç tutmayacağım. Umarım savunacak başka adam gibi kartı yoktur en azından. Mega, sana orada gerçekten güveniyorum. Şimdi bir oduncu bıraksak. Tamam, golem en azından orada birazcık iş yaptı. Bir haydut da bırakalım şöyle. Hadi Mega, amele sümüğü gibi vur onu yerden yere bakayım ama kuleye atlayacak canı bile kalmadı ki. Yani en azından bir kuleyi aldık abi. En azından bir kuleyi aldık. Bir cadı bırakalım. Şimdi cehennem ejderhası bu eşleşmede pek işimize zaten yaramayacak. Şunu erken keselim. Belki bir atak fırsatı elde edebiliriz. Yıldırım atacak mı? Atarsa sonradan atayım Mega'yı. Tamam. Güzel. Şimdi atalım. Önüne bir golem yetiştirebiliriz aslında. Şu parçalanmak üzere. Tamam, hemen şöyle bir golem. Gerçi Mega o bir tane salağa atlarken öne geçecek. O yüzden hemen bir de oduncu bırakalım. Tamam. Da bunları nasıl öldüreceğiz abi? Aa, bıraktılar, çok güzel. Gene mi 3 taş lan? Gene mi 3 taş? Yoksa Japon'u burada... Hadi bak. Gerçekten şuna 3 taş çekersem çok rahatlarım. Acayip rahatlarım. Da ikinci tacı vermeyelim. Tamam, 3 taş rahat rahat. Yani Japon gördüğüm zaman zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hiç şöyle düşünmeden domaltı veriyorum. Evet, düşünmeden domaltı veriyorum. Hıncımı atamadım. Vites topuzu götüne girsin emojisini de atayım. Ya bu arada gerçekten inanılmaz bir deste keşfettim galiba. Ha, 3 maç attım. 3'ünde de 3 taç çektim bu desteğiyle. Hayır, hiç yenilmiyoruz da çok garip. Neyse, nazar değmesin. 4. maçımıza da geçelim. Tamamdır. 4. rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Maçlar yani hiç beklemediğim kadar güzel geçiyor. Normalde adam akıllı bir yetenek destesi yapsaydık rakipler böyle acayip anti anti denk gelirdi ama Supercell ekibinin istediği desteği yaptığımız zaman gayet güzel eşleşme alıyormuşuz demek. Arkadan bir oduncuyla çıkalım. Gerçi böyle bir desteği kimse kullanmadığı için de anti denk gelmiyor olabilir. Hani mesela karşımıza cehennem ejderhası artı yıldırım falan gelse çok sıkıntı yaşarız. Burada başka kart atar mı köprüden bilmiyorum ama eyvah, bunda zehir var. İşte bu çok sıkıntı. Nazar değmesin falan dedik, o kadar iyi gidiyoruz dedik de bundan sonrası bakalım ne olacak. Bir şey değil mi? Bilerek golemle çıkmayacağım. İlk önce bir Mega Şövalye evrimi dönsün. Belki bir şeyler yapabiliriz. Bunda bomba kulesi falan var diye biliyorum. Evet. Madenci bomba kulesi falan. Bu desteği daha önceden görmüştüm çünkü. Ama ben burada zehir atmayacağım. Onun yerine Mega'yı o eritsin. Ben diğer taraftan golemle çıkacağım. Gerekirse sağ tarafı bırakıp buna da bir 3 taç deneyebilirim. Hadi sağ atla. Ah be. Sağ atlasa çok güzel bir şeyler deneyecektim oradan da. Golem zaten yavaş gittiği için o gidene kadar sağ tarafı bırakıyorum. Gerçi bir haydut atılabilir ya. İyice de bırakmayalım. Bırakmak da çok hatalı bir karar olabilir. Tamam, şövalyeyi de öldürür orada. Çok hasar yedik ama Zehrini harcadığı için bir iksir toplayıcı koyma fırsatım var. Sağdan Haydut'la da hasar vereceğiz. Haydut güzel zıpladı. Abi golemi desteklemek sanki daha mantıklı şu an ya. Golemi desteklemek daha mantıklı. Belki de şu an bir hata yapıyorumdur ama şansımı denemek istedim. Oduncu sendeyiz koçum, hadi bak. Yap şovunu bizler orada. Ben bir iksir toplayıcı bırakayım. Bu sefer madenciyi bunu atacak. O yüzden hızlıca cehennem ejderhasının dönmesi lazım ama oduncu bir şeyler yap lan. Eyvah, şövalye ölmedi. Şövalye çok iyi tanklayacak. Madenci atmayı akıl etmemesi lazım şu an. Ettin mi? Etti. Bu bile akıl etti. SVO isimli biri bile akıl etti. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Neyse, en azından öyle sıkıntılı bir duruma düşmedik şu an. Arkadan bir golemle çıkalım abi biz. O savunmasını yapsın. Yok. Burayı kolay vermeyeceğim. Bir haydut. Gerekirse oduncu da atarım. Zaten evrimli de değil. Tamam, köprüde keselim bunu ki madenciyi kule görsün. Çok güzel. Çok güzel oldu. Yarasaları da bedavaya kestik orada. Sağ tarafı vereceğim. Karşılığında 3 tacı alacağım. Tamam, hemen şöyle bir zehir kuleyle beraber. Evrimli Mega Şövalye'yi de atacağım burada. Ki sağ tarafı henüz vermedik bile. Şövalye falan gelecektir. Adam da savunmayı iyi yapıyor ki destesi de buna çok uygun bu arada. Bir haydut bıraksak şöyle. Haydut sana çok güveniyorum bak, hadi. Golem devam et. Golem patlayınca yarasalar ölmeyecek, biraz uzak duruyor. Golem biraz daha yakın durman lazımdı be. Tamam. Yok. Kaybettik. Ulan güzel gidiyorduk. Çok iyi gidiyorduk ha. Hadi. Oduncu git kuleye lan. Hadi. Al onu. Oy, nasıl domalttım böyle. Nasıl domalttım. Evet. Gerçekten hiç beklemediğim bir galibiyetti bu da. Dördüncü maçımızın da hakkından geldik. Dördüncü elemanın da hakkını verdik. Şu maçlara bakın be. Şu maçlara bakın. Üst üste aldığımız zaferlere bakın. Hem de böyle bir desteğiyle. Evet arkadaşlar, orada çok gaza geldim. Çok bağırdım. O yüzden herhalde sesim kısılacak bu videodan sonra. Onun dışında video kaç dakika oldu bilmiyorum ama yenilmeden kapatalım. Zaten son maç yenilme tehlikesiyle çok karşı karşıyaydık. Destemiz buydu. Hani kopyalamanızı normalde tavsiye etmiyorum böyle bir desteği ama bu kadar iş yapacağını beklemiyordum. İsterseniz kopyalayabilirsiniz. Onun dışında izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.